Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben F-Ray Finansal Teknolojiler kurucu ortaklarından Mehmet. F-Ray bildiğiniz gibi bir seneye aşkın bir süredir piyasada ve kurulduğu günden bu yana hiç hız kesmeden yeni özellikler eklenmeye her ay, her hafta devam etti. En son özelliklerimizi de geçtiğimiz dönemde canlıya aldık. Yeni özellikler geliştirmeye devam ediyoruz. Sizin taleplerinizi bu doğrultuda çok önemsiyoruz. WhatsApp destek hattımız var biliyorsunuz. WhatsApp destek hattımızdan ilettiğiniz tüm özellikleri, tüm önerileri tek tek inceliyoruz ve o doğrultuda çalışmalarımıza sürekli devam ediyoruz. F-Ray'de gelişim hiçbir zaman durmayacak arkadaşlar. İlk başta da biz size bunun sözünü vermiştik. O doğrultuda bir yıldır çalışmalarımıza devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Çok daha iyi bir platform olacağız. Buradan globale açılacağız ve gerçekten içimize sinene kadar, tüm önerilerinizi gerçekleştirene kadar bu platformu ileriye taşımaya, geliştirmeye devam edeceğiz. Bu videomuzda F-Ray'in yeni özelliklerini kullanarak bir temel analiz gerçekleştireceğiz. Hem de F-Ray'in yeni özelliklerini tanıyacağız. Bugün yapacağımız temel analiz EREGL bilançosu üzerinde olacak. Bu anlamda F-Ray'i takip etmeye devam edin arkadaşlar. Biz tüm gücümüzle çalışmaya, bu platformu en iyi seviyeye çıkartmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Hepinize keyifli seyirler. Arkadaşlar bildiğiniz gibi EREGL güçlü bir bilanço açıkladı. Gelir tablosu kısmından hemen analizimize başlayalım. İlk dikkat çeken nokta satışlardaki ciddi artış. Çeyreklik bazda %58'lik, yıllık bazda %113'lük bir artış var arkadaşlar. Bunun esas faaliyet karına yansıması yıllık bazda %346 olmuş. Net kâra yansıması ise yıllık bazda %369 olmuş arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek rakamlar ve sektör ortalamalarında geride bırakan rakamlar, çok pozitif rakamlar. Peki bunun detaylarına bir bakalım gelir tablosunu. Trendde bir inceleyelim arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın şurada trend analiz, trend dikey analiz kısmımız var. Buraya tıkladığınız anda doğrudan gelir tablosunun trend bazında ve dikey bazda analizini gerçekleştirebilirsiniz. Çok daha anlamlı bir sonuç üretebilirsiniz. Şu şekilde yapmanız gerekiyor analizi. Trend analizine baktığımız zaman ilk gözümüze çarpan şey hasılatın %113 artmasına karşın satışların maliyetinin %63 artması arkadaşlar. Bu çok olumlu. Yani satışların maliyeti daha az artmış hasılata göre. Bu her firmada bunu bakmanız gereken, bakacağınız bir şey. Ve buradan şunu anlayabilirsiniz. Eğer satışların maliyeti hasılattan daha az artıyorsa bunun iki sebebi olabilir. Birincisi, satışlarda bir fiyat artışı olmuştur. Ancak biz fiyatlarımızı o maliyetten daha fazla arttırmışızdır. Yani malın aldığımız ham maddenin fiyatı %10 artmışken atıyorum, biz fiyatımızı %40 arttırmışızdır. Bu durum böyle bir duruma sevk eder. Bu birinci sebebi.
İkinci sebebi ise satışların maliyetindeki artışa rağmen biz süreçlerimizi o kadar verimli yönetmeye başlamışızdır ki, daha verimli üretim yapmaya başlamışızdır ki bu hasılatımızı daha olumlu etkilemektedir. Yani daha önceden bir birim ham maddeyle bir tane ürün üretebilirken şimdi bir birim ham maddeyle iki tane ürün üretebiliyor olmuş olabiliriz. Bu durumda böyle bir artışa sebebiyet verebilir. Yani burada satışların maliyetinin daha az artıyor olması firmanın ya fiyat anlamında daha pozitif, daha atak davrandığını gösterir ya da daha verimli olduğunu gösterir. Biraz sonra hangisinden olduğunu anlayacağız. Bakın şurada görüyoruz. Dikey bazla baktığımız zaman bir önceki yıl satışların maliyeti hasılatın %82'sini oluşturuyormuş. Bu sene geldiğimizde ise sadece %63'ünü oluşturuyor. Çok ciddi burada bir kazanım var. Zaten bunun da farkı direkt brüt kâra yansımış arkadaşlar. Brüt kârda 331'lik, %331'lik bir artış var. Geçen sene brüt kâr marjı %18 iken bu sene %37'ye gelmiş. Bu yukarıda saydığımız sebepte. Ta en baştan pozitif bir durum başlamış. Aşağı doğru iniyorum. Genel yönetim giderleri geçen sene %2'sini oluştururken hasılatın bu sene %1'e düşmüş. Bakın şuraya baktığınız zaman sadece buraya bakarsanız dersiniz ki genel yönetim giderleri %35 artmış. Size bir anlam ifade etmez bu durum. Buna dikeyde de bakmak gerekiyor. Geçen sene %2'si genel yönetim giderlerine harcanırken bu sene bu aslında %1'e düşmüş. Şu %35'lik artışa aldanmamak gerekiyor. Burada bir efektiflik var. Bir verimlilik var arkadaşlar. Pazarlama giderlerine baktığımız zaman %47 arttığını görüyoruz ancak gene dikeyde %1'de kalmış. Yani evet satışlar artmış, %113 artıyor. Evet burada da artış var ama daha az bir artışla daha fazla satış yaratılabilmiş. Bu aslında pazarlama efektifliğini gösterir. Pazarlama departmanındaki kişilerin daha efektif çalıştığını gösterir. Düşünün %50'lik bir artış yapıyorsunuz. Belki iki kişisiniz, bir kişi daha işe alıyorsunuz. Ancak o ekstra aldığınız bir kişiyle %100'lük, %100'ün üzerinde bir satış başarısı elde ediyorsunuz. Bu da pazarlama ekibinin başarısını gösterir. Araştırma ve geliştirme giderleri, Ar-Ge giderlerinde %62'lik bir artış var. Ancak hasılata göre hala çok düşük, sıfır seviyesinde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu yukarıda saydığımız sebepler tabii ki FAVÖ'ye ve esas faaliyet karına olumlu katkı yapmış. Ve marjlarda da ciddi artışı burada görebiliyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru indiğim zaman yatırım faaliyetlerinden gelirler ve giderler kalemlerinde dikey bazda çok büyük bir farklılık görmüyorum. O sebeple şuradaki trend analizindeki artış azalışların çok büyük bir anlamı yok. Zaten büyük resim içerisinde, hasılatın içerisinde kapladığı oranda fazla bir anlam ifade etmiyor. O yüzden buraya bakacağım bir konu yok. En önem verdiğimiz konulardan biri finansman gelirleri ve finansman giderleri. Neden? Finansman giderleri firmanın Firmaya borç yükü, faiz yükü yükleyeceği için buradaki artışlar hoşa gitmez. Firmanın karını negatif etkileyen konular olduğu için artmasını çok sevmeyiz. Ancak gene dikey bazda aynı seviyede kaldığını gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru indiğim zaman dönem net karı burada %358'lik bir artış var. Ve de dikey bazda da geçtiğimiz sene dönem net karı %11 iken bu sene %24 seviyesine çıkmış. Gayet olumlu. Burada bilmeyenler olabilir. Kontrol gücü olmayan paylar ve ana ortaklık payları olarak dönem karı ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Kontrol gücü olmayan paylar, yani azınlık payları ne oluyor? Örneğin bizim %50'sinden fazla hissesine sahip olduğumuz farklı bir firma var. Diyelim ki %60'ına sahibiz bu firmayı. İşte bu %60'ına sahip olduğumuz firmayı biz burada konsolide ettik. Ancak biz bu firmanın tamamına sahip değiliz. %60'ına sahibiz. Bir de %40'lık bizim sahip olmadığımız kısım var. İşte o %40'lık sahip olmadığımız kısım burada kontrol gücü olmayan paylar kaleminde gösterilir. %60'lık sahip olduğumuz kısım ise bu ana ortaklık payları içerisinde konsolide edilir arkadaşlar. Ve ikisinin toplamını da şu dönem karından görebiliyoruz. Hesaplamalarımızı yaparken bu ana ortaklık payları kalemini dikkate almamız gerekiyor. Çünkü kontrol gücü olmayan paylar bizim ana, yani bağlı ortaklıklar içerisinde sahip olmadığımız paylara tekabül eden karı gösteriyor arkadaşlar. Analizimize devam edelim. Özet tablomuza tekrar dönüyorum. Bu arada arkadaşlar bunların hemen dolar bazlarına bir bakmak istiyorum. O da çok önemli. TL'de evet güzel artışlar var ama dolar bazlı da acaba durum ne? Hemen şuradan dolar bazlıya çevirdiğim anda bakın 5 milyarlık bir burada hasılattan bahsediyoruz. Ve bir rekor. Dolar bazlı da bir rekor. Aynı şekilde hasılat, esas faaliyet karı da benzer şekilde rekor kırmış. Net kar da benzer şekilde dolar bazlı da rekor kırmış arkadaşlar. Son derece rekorlu bir yıl olduğunu burada ifade edebiliriz. Burada grafiklere baktığım zaman zaten grafikteki şu yükselmeden bu rekorun nasıl olduğunu da tekrar görebiliyorum. Güzel bir rekor olduğunu görebiliyorum. Bilanço kısmına bakacak olursak yine özet tablomuzdan hemen şuradan açalım. Öz kaynaklarda güzel bir artış var. %100'ün üzerinde yıllık bazda, çeyreklik bazda %58'lik bir artış görüyorum. Net işletme sermayesi dediğimiz olay likiditesini gösterir firmanın. Dönem varlıkları ile kısa vadeli yükümlülükleri arasındaki farka biz net işletme sermayesi diyoruz. Artıyor olması firmanın likit varlığı açısından olumlu bir durum. Net borcu da borcundan nakiti çıkarttığımız zaman net borca ulaşıyoruz biliyorsunuz. Bunun azalıyor olmasını bekleriz. Ancak zaten net borca baktığımız zaman negatif, yani negatif ne demek? Firmanın borcu yok demek arkadaşlar. O yüzden burada inceleyeceğimiz bir şey yok. Firmanın borcu yok çünkü. Çarpanlara baktığımız zaman FK'nın 6.64 seviyelerinde olduğunu görüyorum. Hem ana sektörden hem de alt sektörden daha düşük değerlerde.
Firma baktığımız gibi imalat ana sektöründe, ana metal sanayi alt sektöründe yer alıyor. Yani ucuz konumlanıyor. Diğer çarpanlar da öyle aynı şekilde. PDDD değerinde de aynı şekilde. Şurada yeni bir çarpan ekledik arkadaşlar. PD bölü esas faaliyet karı. Bu çarpan çok önemli bir çarpan. Firmanın esas faaliyet karını kullanarak kaç yılda kendini ama piyasa değerini amorti edebileceğini gösteriyor. Bakın 4.15. Firma 4 yılda piyasa değerini kendi kendine çıkartıyor. Yaratmış olduğu esas faaliyet karıyla gibi bir anlam çıkartmamız mümkün. Daha az olması firmanın ucuz konumlandığını gösteriyor. Diğer çarpanlarda olduğu gibi. Yani firma burada ucuz konumlandığını görebiliyoruz. 1000 TL'nize ne oldu grafiğimize baktığımız zaman EREGL hissesini eğer bir sene önce satın almış olsaydınız, 1000 TL yatırım yapmış olsaydınız EREGL hissesine, bugün o 1000 TL'niz tam 3749 lira olacaktı arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Tam 3749 lira olacaktı bir senede. O aynı dönemde bist 100 1800 lira getiri sağlamış. Dolara yatırım yapmış olsaydınız 1700 liranız olacaktı. Mevduata yatırım yapmış olsaydınız 1150 liranız olacaktı arkadaşlar. Sadece bir yıl içerisinde. Bitcoin'e yatırım yapmış olsaydınız ise zarar edecektiniz. Yani görüyorsunuz EREGL hissesi alternatif yatırım araçlarına göre çok daha karlı bir alternatif olacaktı. Borsa hakkında söylenen spekülatif yorumlara fazla itibar edilmemesini tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Güçlü hisseler eninde sonunda bir noktada değerine ulaşabiliyorlar. Warren Buffett'ın her zaman söylediği, Peter Lynch'in her zaman söylediği, Benjamin Graham'ın her zaman bahsettiği konular bunlar. Güçlü firmalar, bilançosu güçlü firmalar, yapısı güçlü firmalar eninde sonunda değerine ulaşır. Tabii EREGL için henüz değerine ulaştığını söylememiz mümkün olmayabilir. Ancak gelecekte ulaşacağını umut edelim arkadaşlar. Radar grafiğimize baktığımız zaman radar grafik f-ray algoritmalarınca hesaplanan bir puanlama sistemi. Büyüme puanının son derece yüksek olduğunu görüyorsunuz. Karlılık, kaldıraç, likidite, aslında tüm puanlar oldukça pozitif burada konumlanmış. Bu yan taraftan da algoritmalarımız tarafından üretilen temel analiz metinlerini okuyabilirsiniz. Bu sayede kendiniz karmaşık rakamlarla uğraşmadan firma hakkında bilgileri doğrudan okuyarak da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin burada ne diyor? Faaliyet kar marjı %36 seviyesinde, net kar marjı %23 seviyesinde, iki tarafta da artış olumlu. Faaliyet kar marjında yaşanan artışın en önemli sebebi satışların maliyetindeki artış %63. Biraz önce baktığımız konu arkadaşlar şu. Bakmıştık. Bakın burada algoritma doğrudan kendisi zaten hesaplayıp söylüyor. Siz bakmasanız bile. Bunun gibi burada çok pratik metinler var. Gelir tablosu çeyreklik grafiğine baktığımız zaman çok güzel bir artış görüyoruz. Hepsinde böyle net karda çeyreklik bazda hafif bir düşme var gibi gözüküyor. Ancak yıllık bazda bu trendin olumlu olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Nakit akışı tablosu mutlaka incelememiz gerekiyor. Baktığımız zaman dönem sonu nakit benzerlerinde güzel bir artış var. İşletme faaliyetleri bir miktar azalmış gibi gözüküyor. Ancak dönem sonu nakit ve nakit benzerleri oldukça yükselmiş. Şu yan taraftaki waterfall diyagramından daha detaylı inceleyebiliriz nakit akışı tablosunu. Bakın işletme faaliyetlerinden 5.7 milyar TL. Buradaki rakamları bu arada şunu da belirtmek gerekiyor. Değer çarpanı 1000 TL olduğu için buradaki bütün rakamları çarpı 1000 olarak okumamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu 5.7 milyon gibi gördüğünüz şey aslında 5.7 milyar olmuş oluyor değer çarpanı sebebiyle. 5.7 milyarlık işletmeden, faaliyetlerden nakit akışı sağlanmış. Ancak yatırıma 7,5 milyon TL harcanmış. Yani daha fazla yatırıma para harcanmış. Burada bir negatif serbest nakit akışı varmış gibi duruyor arkadaşlar. Ancak serbest nakit akışı dediğimiz kavram farklı hesaplama teknikleri bulunan bir kavramdır. Burada doğrudan basit yöntemle işletme faaliyetlerinden yatırımı çıkartıp negatif serbest nakit akımına ulaşabilirsiniz. Ya da daha hassas ölçümler yapmak isterseniz tüm yatırımı değil sadece belli kalemleri işletme faaliyetlerinden nakit akışlarından çıkartarak da ulaşabilirsiniz. Bu yani finansal analizde doğru şudur diye bir şey yok. Siz neyi arıyorsunuz, neye bakmak istiyorsanız onu ondan çıkartırsınız. Ona bakarsınız arkadaşlar. Şimdi burada yatırım faaliyetlerinden nakit akışlarının fazla olduğunu görüyoruz. Bunun bir detayına bakmak istiyorum. Neden öyle? Hemen buradan nakit akım tablosuna gidiyorum. Ve nakit akım tablosunun detaylarına aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışları 7,5 milyar TL. Şu üstte de gene 1000 TL konsolide olduğunu görebiliyorum. Baktığım zaman arkadaşlar bunun 2 milyarına bağlı ortaklıkların kontrolünün elde edilmesine yönelik nakit akışları yapılmış. Yani yeni bağlı ortaklıklar alınmış. Firmalar, Warren Buffett'ın da çok bahsettiği bir konu. Ellerinde fazla nakit olduğu zaman birkaç şey yapabilirler. Ne yapabilirler? Örneğin temettü dağıtabilirler. Tamam, temettü dağıttılar. Belli bir noktaya kadar dağıtılabilir. Hisse geri alımı yapabilirler. Kendi hisselerini gidip alabilirler. Ki bu çok tercih edilen bir şeydir. Warren Buffett'ın önerdiği bir konudur. Hisse alımı yaptıkları zaman tüm yatırımcıları da tabii ki bu durum sevindirir. Ya da bir üçüncü konu, gidip piyasadan başka iştirakler satın alabilirler ya da onlara ortak olabilirler arkadaşlar. Peter Lynch buna fazla önem vermiyor, fazla önermiyor. Hatta fazla bağlı ortaklık alan firmaları yani yeriyor bile diyebiliriz. Bunun sebebi de o firmalardan zarar edilebileceğini görmüş olması yıllar içerisinde. Ancak tabii bu her durumda ayrı ayrı incelenmesi gerekir. Yani bakacak olursak 2 milyarıyla farklı şirketlere yatırım yapılmış. Farklı şirketler alınmış. 3.8 milyarıyla da yaklaşık 4 milyarıyla da maddi ve maddi olmayan duran varlık alınmış. İşte makine alınmış olabilir, lisanslar alınmış olabilir, başka şeyler alınmış olabilir.
Bu kalemin de önemi şu arkadaşlar. Rekabetçi olmayan sektörlerde maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı çok olur. Şimdi düşünün mesela bir IT sektöründe yatırım yapan bir firma. Sürekli yeni bilgisayarlar, yeni serverlar alması lazım. Bu alana yatırım yapması lazım ki güncel kalsın. Ya da Ar-Ge merkezleri. Sürekli maddi duran varlık almaları gerekiyor. Güncel kalabilmeleri için bir sağlık firması. Bu da aslında o firmanın rekabet edebilmek için maddi duran varlıklara çok fazla para harcaması gerektiğini gösterir. Bu da rekabette bir dezavantaj olarak öne çıkabilir. Warren Buffett'ın bahsettiği konulardan bir tanesi buydu hatırlayacak olursanız. EREGL için böyle bir durum var mı? Geçmişe doğru bakacak olursak, geçmişte bakın aslında o kadar yüksek maddi duran varlık alımları yok. Son dönemde artan bir maddi duran varlık alımı var. Bunun da sebeplerini incelemek gerekir. Dönemlik bir durum da olabilir. Faaliyet raporundan bunun sebebine bakabiliriz. Faaliyet raporu incelememiz de yakında F-Ray platformunda yer alacak. Yani yatırımlara harcanan paranın bu kalemlerden gelmiş olduğunu görebiliyoruz. Çok olumsuz bir durum olmadığını ancak bu farklı bağlamlarda, farklı otoriteler tarafından söylenen görüşleri de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ancak dönem sonunda ciddi bir nakit artışı görüyoruz. Bunun da temel sebebi yabancı para pozisyonundaki durumu. F-Ray platformlarında yabancı para pozisyonlarını da inceleyebiliyoruz hatırlayacak olursanız. Bakacak olursak 1.6 milyarlık net yabancı para pozisyonunda pozitif durumda ve bu sayede son dolar artışı sebebiyle ciddi bir nakit akışı sağlamış. Yurt dışı satışları 14 milyar seviyesinde. İki katına çıkartmış bakın arkadaşlar. 7.8 milyardan 14 milyara çıkartmış. Neredeyse iki katına çıkartmış. Gayet olumlu bir durum. Biraz daha inceleyeceğimiz zaman finansal oranların analizini yapabiliriz arkadaşlar. Finansal oranlara hızlıca değineyim. Devir hızı dediğimiz şeyler aktifin, öz kaynağın ya da işletme sermayesinin, yani devir hızı görüyorsanız bu kalemle satışların oranını anlamanız gerekiyor. Yani aktif devir hızı dediğimiz zaman firmanın aktiflerine göre satışları ne kadar artmış? Bakın burada bir artış var. Yani geçen döneme göre, son çeyreğe göre firma elindeki aktif miktarıyla daha fazla satış üretmiş anlamı taşıyor bu. Bunun artması her zaman uyumlu. Devir hızı gördüğünüz zaman böyle yorumlayacağız. Öz kaynak devir hızı gene firmanın öz kaynaklarına göre, sahip olduğu öz kaynaklara göre daha fazla satış üretmiş. Firmanın işletme sermayesine göre benzer seviyede satış üretmiş. Firma duran varlıklarına göre daha fazla satış üretmiş. Hep böyle yorumlamamız gerekiyor. Dönen varlıklar keza aynı.
Yani firmanın satış artışı o kadar olumlu ki daha yani elindeki varlıklara göre daha yüksek seviyede satış üretebilmiş arkadaşlar. Stok elde tutma süresine bakacak olursak ya bu devir hızlarının artıyor olması olumlu bu arada ve verimlilik göstergesi. Stok elde tutma süresinin artması ise olumsuz. Yani daha uzun süre elinde stok bulundurmak zorunda. Stokları elimizde daha uzun süre bulundurursak bu bize maliyet unsuru yaratır ve istenmeyen bir şeydir. Stoğun elde tutma süresinin kısalmasını isteriz. Burada bir artış var. Bu bir verimlilik kaybı. Alacak tahsil süresinde gene artış var. Alacak tahsilatını daha hızlı yapmak isteriz. Ancak geçen senenin aynı dönemine göre bir pozitif durum var. 2 gün burada azalma olmuş. Yıllık bazda olumlu, çeyreklik bazda olumsuz olduğunu söyleyebiliyoruz. Alacağımızı daha hızlı tahsil etmek istiyoruz. Borç ödeme süresi ise düşmüş arkadaşlar. Firma olarak bakacak olursak bireyler için de böyledir. Biz maaşımızı erken almak isteriz, faturalarımızı geç ödemek isteriz. Şirketler için de aynı durum arkadaşlar. Şirketlerin borçlarını daha geç ödemesi daha iyidir. Ancak elinde para varsa, ki Ereğli'de var, burada daha hızlı ödüyor olması bir negatiflik yaratmıyor. Likidite oranlarına bakacak olursak bildiğimiz klasik cari oran 2 civarında, 2'nin üzeri 7, 2.7, 3'e yaklaşmış. Çok olumlu. Firmanın asit test oranı, nakit oranı hepsi elinde yeterli likidite, oldukça güçlü likidite olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Kaldıraç oranına bakacak olursak hemen önemli kaldıraçlardan bir tanesi olan toplam borcun varlıklara oranı. Kaç seviyesinde? %30 seviyesinde. Yani firmanın tüm varlıkları sadece %30'luk bir borçla dönüyor. Yani %30'u borç, %70'i öz kaynak arkadaşlar bu firmanın. Bu da oldukça iyi bir oran ve sektör değerlerinin de altında. Ne kadar az borcu varsa o kadar iyi olmasını isteriz. Yalnız şu finans teorisinde şöyle bir şey var. Ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Firma belli bir noktaya kadar borçlanması iyidir. Bu sebeple borcun bir kaldıraç etkisi vardır arkadaşlar. Çünkü borcun gideri olan faiz bir gider unsurudur. Gider olarak giderleştirilir. Ancak öz kaynakta aynı durum söz konusu değildir. Borcun gideri olan faizi giderleştirebiliyor olmamız bir kaldıraç etkisi de yaratır firmaya. O sebeple sağlıklı firmalarda belli oranda borç varlığı olumludur diyebiliriz arkadaşlar. Bu bilgiyi verdikten sonra karlılık oranlarına geçelim. Net kar marjı %30, %22'ler seviyesinde zaten bahsetmiştik. Burada bir de öz kaynak getirisine bakalım.
Buna DuPont analizinde daha detaylı bakabiliriz. %30'lar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Pozitif. Büyüme kısmında yıllık satış büyümesi yıllık bazda %100'ün üzerinde. Ancak burada enflasyon sonrası düzeltmeye bakmak lazım. Ülkemizde enflasyon var, kabul etmek gerekir. Ve enflasyon düzeltmesi sonrasında yıllık satış büyümesi yüzde kaç olmuş? Mutlaka buna bakmalıyız arkadaşlar. Ki enflasyon düzeltmesi sonrasında da %50'nin üzerinde bir artış olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Gayet pozitif. Enflasyona rağmen büyümüş. Yani burada sadece fiyatların artmasıyla sağlanan bir büyüme değil, aynı zamanda satış hacminin artmasıyla da sağlanan bir büyüme var. Bu bize bunu ifade eder. DuPont analizine baktığımız zaman DuPont analizini şuradan daha detaylı inceleyebiliriz. Arkadaşlar DuPont analizi bildiğiniz gibi öz kaynakların artış ve azalışlarını görmemize sebep olan bir analiz tarzı. Öz kaynak getirisi neden artmış? Bunu anlatıyor bize. Net kar marjı yüzünden mi artmış? Aktif devir hızı yüzünden mi artmış? Varlığın öz kaynağı oranı yüzünden mi artmış? Bunu söylüyor. Baktığımız zaman net kar marjı artmış. Aktif devir hızı da artmış. Yani verimlilik artmış. Ne demek aktif devir hızı hatırlayacak olursanız elimizdeki aktiflerle daha fazla satış üretmişiz. Yani bu demek. Varlığın öz kaynağı oranı artmış. Bu borçlukta artış olduğunu gösteriyor. Olumsuz bir durum ancak öz kaynak getirisini biraz önce bahsettiğim kaldıraç konusu sebebiyle olumlu etkileyen bir durum. 3 sebepten ötürü öz kaynak getirimiz artmış arkadaşlar. Yani sağlıklı bir durum olduğunu burada söyleyebiliyoruz. Tekrar biraz önceki oranlar kısmına dönecek olursam en son nakit akış tablosu oranları vardı. Şu biraz önce bahsettiğim serbest nakit akışındaki negatiflik bahsettiğim konu arkadaşlar. Farklı analistler bunu farklı şekillerde hesaplayabilirler. F-Ray sistemlerinde daha basitlik, anlama kolaylığı sağlamak açısından doğrudan işletme faaliyetlerinden yatırım faaliyetleri çıkartılarak hesaplanıyor. Ancak bazı analistler tüm yatırım kalemlerini değil, içlerinden seçtikleri, örneğin maddi duran varlık alımlarından kaynaklanan nakit akışlarını sadece çıkartarak bunu hesaplayabiliyorlar. Burada farklı yöntemler doğru. Önemli olan sizin ne aradığınız, bunu neden hesaplıyor olduğunuz, neye ulaşmak istediğiniz arkadaşlar. Değerleme kısmına bakacak olursak Return on Equity öz kaynak getirisi %28 bahsettik. Return on Capital Employed %32 seviyesinde. Yüksek olması olumlu. Weighted Average Cost of Capital %20 seviyesinde. Return on Invested Capital da %17 seviyesinde. Bildiğiniz gibi Return on Invested Capital daha yüksek olmasını isteriz. Burada da hemen hemen aynı seviyelerde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. EREGL analizimiz bu şekildeydi arkadaşlar.
Temel analizimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. F-Ray hakkında ileteceğiniz görüşleriniz, önerileriniz varsa, olursa bunları bize her zaman anında iletebilirsiniz. WhatsApp destek hattında bizler, arkadaşlarımız sürekli online pozisyondalar. Girip oraya finansal okuryazarlık temelinde, anlamadığınız oranlar temelinde bir sorunuz olursa anında yazabilirsiniz. Arkadaşlarım size anında cevap vereceklerdir. Önerilerinizi bize her zaman iletin arkadaşlar. El birliğiyle bu platformu en iyi noktaya getirelim. Biz yazılım temelli bir ekibiz. Yazılımcıyız ve bu anlamda tüm görüşlerinizle yapabilecek seviyedeyiz. Hayal edilen her şey yapılabilir arkadaşlar. Bu düsturla yola çıktık. Sonuna kadar gitmeye kararlıyız. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.